Vaktiniz hayırlı olsun aziz ve hürmetli seyircilerimiz. Ramazanınız mübarek olsun, orucunuz kabul olsun. Bilen Kazanır programı devam edir. Programımız Türkmeneli Uydu Televizyonu ve Atabak Şirketi ile ortaklaşa düzenlenen bir programdır. Aziz ve hürmetli seyircilerimiz, programımızın yeni bir sayısıyla zunanıq. Programımızı sizlere Bağdat Yolu Caddesi'nde Mescid Bedir Kubra'dan sizlere sunmaktayız. Hep birlikte kalak ve bizimle olan arkadaşların yanıtlarını seyredək. Aziz ve hürmetli seyircilerimiz, Cami'nin haramındayıq. İlk önce sorularımızı soraq, armağanlarımızı dağıdaq, ondan sonra arkadaşlar da devam etsinler ibadetlerini. Selamun Aleyküm arkadaşlar. Allah Subhanahu ve Teala'dan dileriz cümleten ibadetimizi kabul etsin. Tabii programımızın amacı doğru bilgi ve doğru düşünceye katkı sağlamaktır. Hem de camileri dolanıq, camilerimizi tanıdıq, sizi ötəki insanları tanıdıq, söhbət edərik sizlerden. Aynı zamanda siz bizim sorularımızdan istifade edersiniz, biz de sizin bilgilerimizden istifade ederiz Allah'ın izniyle. Geçelim birinci sorumuza. Birinci sorumuz diri Mescid Bedril Kubra'dayıq. Bedril Kubra ne demektir? Bedril Kubra ne ifade edir sizin için? Mâzâ ta'ni lekum Bedril Kubra? Buyurun. İlk önce selamun aleyküm.
Aleyküm selam.
Orucunuz kabul olsun.
Allah razı olsun. Bedir Kübra demek birinci savaş. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kafirlerden ibadet şey etti, savaş etti. O onun adına bu mescidin adını koyduk. Bedir Kübra.
Bedril Kubra.
Bəli.
Bu iyiydi bu. Kim kazandı burada?
Böyle taban İslamlar kazandı, Müslümanlar kazandılar.
İslamlar kazandı.
Birinci savaşıydı o.
Hı hı.
Heh. Ve Müslümanlar Cennet özleri kazandılar.
Sayıları az idi ama gene de özleri kazandı.
Allah Subhanahu Teala bir yardım gönderdi, melekleri gönderdi. Ee, savaşa Müslümanlardan savaş ettiler.
Ne güzel.
Evet.
Ağzına sağlık. İbadet makamımız verək sizlere Türkmeneli Uydu Televizyondan ve Atabak Şirketinden.
Sağ olasın. Sağ olasın.
Buyurun.
Sağ olasın Türkmen evinden sonra da Tabak Şirkəsi ki her vakit bu bərnaməclərə bu yaxınlar yaxındırlar. Allah razı olsun sizden. Hoş geldiniz.
Eyvallah. Sağ olasın. Arkadaşlar geçelim o bir sorumuza. O bir sorumuz Kur'an-ı Kerim'de oruç kelimesi neçə kere getirir? Es-siyam, kelimeti siyam kem marra ذكرت هذه الكلمة في القرآن الكريم؟ Buyurun. Aleyküm selam ve rahmetullah. Orucumuz kabul olsun.
Amin ecmaîn inşallah sağ olsun.
Necə geçir Ramazan?
Elhamdülillah. Elhamdülillah.
Farklıdır önceki Ramazanlardan.
Elhamdülillah. Evet, çok farklıdır elhamdülillah.
E, ne güzel. Havalar da çok sağlamdır.
Çok sahildi elhamdülillah maşallah. Sana da koştu elhamdülillah.
Elhamdülillah. Elhamdülillah. Allah kabul etsin.
Evet, amin ecmaîn inşallah.
Oruç kelimesi as-siyam. Ne kere geçir Kur'an-ı Kerim'de?
Ü- üç kere.
Üç kere. Bir sen hardadır?
Vallahi herkes Kur'an'da zikr oluptu. Okumuş özüm bes بالضبط bilmem.
Üç kere ha.
Üç kere hadi inşallah.
Üçtü fazla diyen var. Buyurun. Bak arkadaşlar. <laughs> Onun da. Buyurun. Alağın siz böyle. Programımızı seyretsiz.
Allah elhamdülillah çok iyiydi.
Faydası var inşallah.
Elhamdülillah, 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 elhamdülillah.
İnşallah. Selamun Aleyküm.
Selamun aleyküm selam ecmaîn ya Rabbi sizden.
Orucunuz kabul olsun. Kur'an-ı Kerim'de oruç kelimesi ne kere geçir?
Ee, iki kere Surat Bakara'da Ya eyyühellezine amenu kutibe aleykumus siyam kema kutibe bir yerde ha ha.
Alellezine min kablikum. O bir yerde nerede? İkinciye.
Eyyamen ma'dude femen kana minkum maridan ev ala sefer fe'de.
E burada, burada siyam kelimesi yoktu. Oruç kelimesi yoktu.
Ha. E, bir kere yani.
Yok, iki kere. Tamam, doğru.
İki kere de <laughs> yok iki kere ha.
Eğer bir kere desek kazanmazsa. Tamam. <laughs> E, iki kere. Birinci dedik.
Ya eyyühellezine amenu ya eyyühellezine amenu kutibe aleykumus siyam.
Şehru Ramazan ellezî. Bu birinci.
Ha.
Evlezîne amenu kutibe aleykumus siyam.
Ha, o birisinde o bir safha uhille lekum leyletus siyam rafatu siyam rafatu ila nisaikum.
Leyletes siyami rafethu ila nisaikum. Bu iki.
Ha.
Bu üçüncü hardaydı.
Üçüncü <laughs> yoktu.
Üçüncü yoktu. <laughs> Çünkü özü Kur'an-ı Kerim'de iki kere getirir oruç kelimesi.
Ha, Bakara'da Surat Bakara'da iki kere. Tamam.
Ağzına sağlık. Size kıymetli mağamız verəğin.
Ecmaîn. Ecmaîn. Allah cürüzü yazsın.
Türkmeneli Uydu Televizyondan ve Tabak Şirketinden buyurun.
Allah cürüzü yazsın ya Rabbi. Allah muvaffak etsin sizi dünyada ve ahirette.
Allah razı olsun, sağ olasın.
Allah cüz yapsın ya Rabbi inşallah.
Size de armağanımız verəğin xalqımız yüzünden memnun olduk sizden.
Var olasın, sağ olasın, var olasın. Ev zavadan sağ olasın.
Eyvallah, buyurun.
Var olasın, sağ olasın.
O bir sorumuz arkadaşlar. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hac bir kere edip, o da haccetül veda. Beledagi. Tabii o bir sorumuz, yani sorumuzun tam istediğimiz sorunun cevabı Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem neçə kere umre edip ya da ha zamanlar naksı illerdeydi. Buyurun. Neçə kere umre edip Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem?
عربي حكينا.
Selamun aleyküm.
عليكم السلام.
Ramazan kerim aleykum.
عليكم وعلينا أجمعين يا ربي أجمعين.
Tekabbalallah taat.
أشكرك حياتي.
Elhamdülillah. زين، سؤالنا النبي صلى الله عليه وسلم حج حجة واحدة.
نعم، اعتمر
كم عمرة اعتمر؟
اعتمر عمرة واحدة.
عمرة واحدة، اعتمر عمرة واحدة في ش...
عمرة واحدة.
في حجة الوداع في السنة العاشرة للهجرة.
نعم نعم نعم.
زين، بقية العمرة شو وقت كان؟ مو عمرة واحدة، بس عمرة واحدة اعتمرها في حجة الوداع مع الحجة. بقية العمرة
أنا أعرف كانت عمرة واحدة وقت الحجة الوداع، هي عمرة واحدة اعتمر.
Buyurun.
اعتمر عمرة واحدة كان.
اعتمر عمرة واحدة.
إيه بحجة الوداع. اي اي هو اجى اجى يعتمر بس رجع.
صحيح، حجة الوداع اعتمر عمرة واحدة. أقدم لك هديتنا مقدم من شركة طباخ.
<laughs> حياتي، شكرا شكرا جزيلا، شكرا جزيلا حياتي، شكرا جزيلا، شكرا.
مشكورين مشاركتك، تفضل عزيزي. طبعا عليكم السلام، ورزوز kabul olsun.
السلام عليكم. حياتكم صارت أجمعين.
Necə geçir ibadetler?
السلام والله الحمد لله sağ olsun.
Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dedik neçə kere umre edip?
Dört umre, dört umre.
Dört umre.
Zül her dörtünü Zülhicce, Zülka'dedaydı umreleri.
Birincisi
Bir tanesi Zülhicce, o birisi Zülka'dede.
Hicri neçənci aylardaydı?
Neçanca aylarda?
Birinci hardaydı?
Birinci e, e, umreleri hepsi üç tanesi Zülka'dedaydı. Bir tanesi Zül, e, şeydeydi.
Neçənci ay? İlla il sələ bizə.
İl.
Ya da şey sələ bizə, mevsim.
Özüm
Mesela diye ben yardımcı olmuş size.
ha.
Hani birisi abimiz cevap verdi dedi Hiccetul Veda'ydı.
Hiccetul Veda'taydı o bir tamam.
Tamam, bu bir.
Ha.
Birisi de Sulhül Hudeybiye altıncı Hicri'de.
Sulh Hudeybiye ha.
İkinci yani Sulh-ı Hudeybiye'den sonra ne geldi? Üçüncü umre.
Özü dört taneydi bes bilmiyorum. Biri de bilmem şeyde Sulh o birisi de Hacca altıncı aydı ha.
Sulh-ı Hudeybiye neçənci Hicri'daydı? altıncı Hicri'daydı. yedinci Hicri'de bir umre daha yaptı. Kaza umrası Hudeybiye'den sonra yedinci Hicra.
Ben Hudeybiye ha. Yedi, ha dördüncü de
Tamam. Sekizinci de Fetih Mekke'den sonra gene bir umre daha yaptı Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem.
Fetih Mekke. Umre yaptı. Tamam Dört.
Toplam neçə umre oldu? Dört umre oldu.
Dört ha.
Ben yardım ettim sana.
Ha, sağ olasın.
Gel çarmıha aman alım.
Ay inşallah sağ olasın.
<laughs> Ne diyorsunuz? <laughs> Kıymetli armağanımız verək sizlere.
Hayat. Sağ olasın. Sağ olasın.
Türkmeneli Televizyondan ve Tabak Şirketinden. Buyurun.
Sağ olasın. Ali zor olsun. Ali zor olsun. Sizden tabak şirketinden. Sağ olasın hayat.
Eyvallah. Arkadaşlar, mahşer günü o toplandığımız meydana ne adı verilmektedir? Mahşer günü toplandığımız meydan var hani. Ona ne adı verilir? Adı nedir? Buyurun. Selamun ve berekatuhu. Orucunuz kabul olsun.
Allah razı olsun. Sağ olasın. Sizden de inşallah.
Necə geçir ibadetler?
Çok şükür hamdolsun. Bu yıl biraz asan geçir hamdolsun.
Elhamdülillah. Elhamdülillah. Havalar çok sarındı.
Elhamdülillah. Çok şükür. Allah'ın fazla da bu.
Elhamdülillah. İşleyene, işlemeyene tesir etmeli.
Her şeye yardımcısı elhamdülillah. Yo, elhamdülillah. Çok iyi.
Ne güzel.
Eyvallah.
İyidir. Sorumuz dedik, toplandığımız meydana kıyamet gününde ne adı verilmektedir?
Yevmel yevmel ard değil orada. Orada her ha herkesin amali.
Yevmel ard. Var da getiri var.
Ee, daha doğrusu yani okumuşam özünü de mesela tam hatırıma gelmir indi.
Yani orada yevme tu'radûne lâ tehfâ minkum khâfiye, yani Allah Subhanahu Teala'ya o kıyamet gününde yani amellerimiz hapsi arz olunacaktı. Hiçbir şey saklı gizli kalmayacak. Sırmır kalmayacak. Her şey dökülür ortaya. Yevmel ard. Yevmel ardı alel kebiril müteal.
Yevmel ard bilmem.
Başka? Buyurun Allah'ın sizi. Ne demekiniz var?
Vallahi
Nasihatınız nedir arkadaşlarımıza, gençlerimize?
taban taban inşallah özü Ramazan rahmet ayıydı elhamdülillah. Yani inşallah bizim gençler daha görür gözlerini camilerde inşallah. Ee, Allah'ın izniyle.
Allah razı olsun.
Sağ ol sizden de eyvallah.
Selamun Aleyküm.
Selametullah. Şey etmen, kal bizimle usta. İlk, ilk önce armağanımız verək sizə. Qaltınız bizimlə memnun olduq səndən.
Sağ olasın. Sağ olasın. Biz memnunuz.
Çox sağ olasın.
Eyvallah. Allah razı olsun sizden de Tabak şirketinden de.
Eyvallah.
Çünkü her zaman bu şeylere katılın.
Eyvallah. Sağ olasın.
Eyvallah.
Toplandığımız meydan kıyamet gününde ne adı verilmektedir?
Yevmel kıyame, yevmel haşr.
Yevmel kıyamete tamam. Ama toplandığımız meydana, tanı toplandık o meydanda.
He.
Ona ne adı verilmektedir?
Ha yere keye bizzat.
Yerekeye, meydan, saha. Allah'ın sizi armağanımız verək sizlere. Kaltınız bizimle memnun olduk.
He, sağ ol. Siz de sağ olun.
Cevabımızı inşallah bugün ya da başka zaman alacağız inşallah.
Sağ olun. Sağ ol. Sağ ol. Memnunum.
Memnun olduk. Çok sağ olasın.
Sağ ol.
Hayırlı Ramazanlar. Orucunuz kabul olsun. Allah razı olsun.
Elhamdülillah, sağ ol, var olasın.
O meydana ne adı verilmektedir?
Vallahi işte bildiğimden yani tamam yom hak yani Allah hak
Hak yani kıyamet hak olduğu için yevmel hak adı verilebilir.
hak galat melet yok. Ne kim niyet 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 hepsi düze gelir. Allah da özü şeyler.
Güzel. O meydana ne, ne adı verilir? Meydana, sahaya. Toplandığı o meydanda.
Vallahi şu diyeyim hak.
O yom hak, hak günüdür tamam. Ama meydanın adı nedir?
Yomul hak. Vallahi ona afiyet hayat.
Ağzına sağlık. Armağanımızı vererek sizlere. Kalktınız bizimle. Memnun olduk sizden.
Memnun hayatımızdan. Çok memnunum. Şirket tabağı memnunum hayatım. Rahmet.
Geçen o bir sorumuz arkadaşlar. O bir sorumuz Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in adı Muhammed olarak dört kere gelip Kur'an-ı Kerim'de tamam. Ey Ahmed olarak nasıl kere gelip? Buyurun Usta Efendi siz alın. Hoş bulduk. Sağ olasınız.
Allah razı olsun hayatım, sağ olasın. Allah baba da şifasını versin inşallah hayatım.
Allah razı olsun.
Var olasın, sağ olasın hayatım.
Teşekkür ederim. Sağ olasın.
Şu an. Bir kere bir kere gelipti.
Ahmet kelimesi Ahmet adıyla Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem neçə kere gelip?
Bir kere. Bir kere gelip.
Bir kere. Harda?
Ha. Ee, ve inne şey
Saf surası altıncı ayet.
surasında diğer e, inne caa ba'de caa ismu Ahmed kala رسولي رسولي اسمه أحمد ولما جاء أحمد قالوا هذا السحر.
Ve mübeşşiran ve mübeşşiran bi rasulin ye'ti ve mübeşşiran bi rasulin ye'ti min ba'di ismuhu Ahmed.
رسولي يعني اسمه أحمد
Ondan sonradır ve lemma ca'ahum bil beyinati kalu hâzâ sihrun mubin.
قالوا هذا السحر هذا السحر.
Ağzına sağlık. Bizler makamımız vererek sizlere Türkmeneli Televizyondan ve Tabak Şirketinden buyurun.
Ha, Allah razı olsun. Allah razı olsun Tabak Şirketi, Allah razı olsun, sağ olasın. Memnunum da sizden. Allah razı olsun sizden. Terkat şabaktan Allah razı olsun.
Biz de memnun olduk.
Türkmeneli'nden sağ olasın kardeş hayatım. Var olasın.
Sağ olasın. Aziz ve hürmetli seyircilerimiz, o bir sorumuz cennette en yüksek mertebe nasıl mertebedir? Cennette en yüksek mertebe buyurun. Aleykümselam ve rahmetullahi ve berekatuhu.
Ee, Allah amin ecmaîn, sağ olasın sizden beraber.
Orucunuz kabul olsun.
Ee, sağ olasın.
Allah razı olsun. Cennette en yüksek mertebe.
Firdevs La'la.
Firdevs-i A'la.
Bəli.
Allah Subhanahu Teala dire.
فالله فردوس Kur'an-ı Kerim'de بس yani في بينما قال بس من منه فردوس الأعلى انه ان en yüksek cennette yerde Firdevs La'la'da.
Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in hakkında bir şey buyurur. Bilirsiniz onu.
Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor, eğer Allah subhanahu teala'dan istesavuz Firdevs-ül A'la makamın istavun. İzâ seeltumullâhe fes'elul firdevsel a'lâ minel cennet.
Firdevs-ül A'la minel cennet, نعم.
Ne demek o zaman? Nasihatınız nedir arkadaşlarımıza?
Vallahi güzel sohbet edirik bu cemaate, güzel yani namaz kılıq, حبه yani Müslümanlar hoştu ve sizler de sohbet ettik, müşareket ettik.
Ne güzel.
Allah razı olsun, sağ olasın.
Armağanımız vererek sizlere Türkmeneli Televizyondan ve Atabak Şirketinden buyurun.
Allah razı olsun, sağ olun. Amin. Sağ olasın. Allah razı olsun, sağ olasın. Sağ olasın.
Bismillahirrahmanirrahim. Salatu ve selamu ala Resulillah. İlk önceden Allah razı olsun sizlerden ve Türkmen kanatından bu güzel programı kuruptu, barnamazı kuruptu. Ve bizim nasihatimiz e, cemaate ve bütün Müslümanlara bu ahir on gün yakınlaştı. Bu ahir on gün Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dedi, bu ahir on günde Leyletul Kadir'i aktarın. E, Vitir günlerinde mesela koyduyağın. E, yirmi bir, yirmi üç, yirmi beş, yirmi yedi günlerinde ve bizim de nasihatimiz kıyam-ı leyle kalksınlar ve i'tikaf etsinler. Allah razı olsun sizlerden.
Aziz ve hürmetli seyircilerimiz, programın özel armağanını bir arkadaştan görüşen ilk önce bu arkadaşı e, layıkı gördük. Selamun Aleyküm.
Aleyküm selam.
Orucumuz kabul olsun.
Bütün ümmet Muhammed'in sağ olasınız.
Allah razı olsun. Türkmeneli Televizyondan ve Atabak Şirketinden armağanımızı verəğin sizlere. Güzel günlerde kullanmak dileğiyle. Buyurun.
Sağ olasınız. Allah ecrünüzü yazsın. Sağ olasınız. Var olasınız. Hayat.
Aziz ve hürmetli seyircilerimiz, zikir kalbin şifası, ruhun gıdasıdır. Allah Subhanahu Teala Kur'an-ı Kerim'de buyurur bizim için: "Ellezîne âmenû ve tatmainnu kulubuhum bi zikrillah, elâ bi zikrillahi tatmainnul kulub." Kalpler ancak Allah'ı zikretmekle huzur bulur. Ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu konuda bildirir bizlere, diri Allah'ı çok zikreden ile zikretmeyenin farkı diri ile ölü gibidir. Allah Subhanahu ve Teala'dan dilerik dilimizi zikirle, kalbimizi huzurla doldursun. Programımızın sonuna geldik. Programımızın yeni bir sayısıyla yarın görüşebilmek dileğiyle. Allah'a emanet olun efendim.